İsmim Mustafa Çetinel. iki bin iki bin iki bin dört yılları arasında lisans eğitimimi tamamladım. Daha sonra özel bir şirkette muhasebe ve finans departmanlarında yedi sene kadar çalıştım. Daha sonra iki bin on yılında belgemi aldıktan sonra kendi büromda faaliyet göstermeye başladım. Odamızın çeşitli kurullarında görev aldıktan sonra bu dönemde oda başkanı olarak meslektaşlarımıza hizmet etmekteyim. Aslında yeni bir kanuni düzenleme yok. Mevcut kanuni düzenlemelerin bundan sonra Maliye Bakanlığı şeklinde Maliye Bakanlığı lehine düzenleyeceği, vergi inceleme elemanlarının bu şekilde kararlar, inisiyatif alacağını Maliye Bakanımız açıklama yaparak belirtmiş oldu. Yani daha önce de devam eden kanuni düzenlemelerin Vergi Usul Kanunu üç yüz elli dokuzuncu ve üç yüz kırk dördüncü maddede parasal kısımlarının üç yüz kırk dördüncü fiilin üç yüz elli dokuzuncu maddede belirtilen kısmını şu anda vergi inceleme elemanlarının inisiyatifinde olan şeyleri maliye lehine bilmeden kullanılma deyiminin daraltılacağını Bakanımız açıkladı ve bu şekilde Maliye Bakanlığı birçok aracı, kayıp kaçakta birçok aracı olduğu gibi bu şekilde de bu aracını devreye sokmuş olacağını şimdiden ilan ediyor. Geçerliliğini daraltacak diyeriz, yani diyebiliriz. Burada Maliye Bakanlığı'nın bir açıklama yapması gerekiyor. Yani Türkiye çapında faaliyet gösteren firmalarda da biz uygulamada bunlarla karşılaşıyoruz. Bu tür belgeler çıkabiliyor. Zaten gerekli tebliğlerinde, Maliye Bakanlığı'nın gerekli tebliğlerinde de bu yazıyor. Yani bazen firmaların istem dışı alımları da olabiliyor. Büyük firmaların da veya işte küçük firmaların da istem dışı alımları olabiliyor bu noktalarda. Onun için burada bu olayın kasıt unsuru, daha doğrusu tam olarak deyim bu, kasıt unsurunun olup olmadığını daha teferruatlı, daha maliye lehine inceleyeceğini belirtiyor Maliye Bakanlığı açıklamasında bu şekilde. Eğer bir kasıt unsuru varsa burada bir hapis cezası, daha doğrusu savcılığa suç duyurusunda bulunacağı, ayrıyeten parasal cezaların şu anda uygulanandan daha fazla uygulanacağını Maliye Bakanımız açıklamış oldu şu anda. Aslında de, dediğim gibi yani şu anda e, ki kanuni düzenlemelerin haricinde bir düzenleme yok. Kanuni bir düzenleme yok. Sadece bakanlık burada bakanlığının lehine inisiyatif kullanacaklarını, vergi inceleme alanlarının bakanlık lehine inisiyatif kullanacaklarını belirtti. Şu anda da kanunda belirtilen üç yıl ila sekiz yıl sahte veya muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge kullananlara, düzenleyenlere ve e, bilerek kasıt unsuru olarak kullananlara üç yıl e, ila sekiz yıl arasında E, savcı, e, hapis cezası istemiyle savcılığa suç duyurusunda bulunacağını, ayrıyeten bilmeden kullanılanlarda bir kat uygulanan cezanın üç kat olarak uygulanacağını ve bu dediğim gibi bilmeden kısmının daraltılacağını e, tamamen bir Ekim, e, bir Ekim tarihi bir milat gibi gösteriliyor ama dediğim gibi orada bakanlık, Maliye Bakanlığı açıklamasında bir Ekim'i önceden piyasaya, ekonomi çevrelerine bunu deklare etmiş oluyor. bir Ekim'den itibaren bunun uygulamaya daha sıkı, daha sıkı uygulamaya konulacağını Bakan, Sayın Bakanımız da önceden belirtmiş oldu. E, biz Maliye Bakanlığı'nın her kararında olduğu gibi bundan sonra alacağı doğru kararlarda yanında olduğunu belirtelim. Bu konuda da özel olarak söyleyeceğimiz adil olan işletmeleri, vergi uyumlu işletmeleri, e, ekonomi çevrelerini e, adaleti sağlayarak bu şekilde bir karar alırsa, meslek mensuplarımız da aynı şekilde sorumluluk sınırlarını belirterek Adil bir şekilde e, karar alırsa biz bu uygulamanın baştan beri arkasındaydık. Sonuna kadar da arkasında oluruz. Aynı şekilde bizim birliğimiz olan Türkiye Mali, Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Birliği'nden de başkanımız bununla ilgili açıklamayı yaptı. E dediğim gibi yani burada adil olunması kaydıyla biz Maliye Bakanlığımızın her zaman olduğu gibi bu, bu zamanda da arkasındayız. Bu kararın da arkasındayız. Destekliyoruz.